Canavar gitti ya. Ay canavarsız bir hayat. Canavar. Ay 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 cadı geldi. Ay cadı ne aldı geldi. Cadı bunlar da ne? Aa cadı yapboz getirdi. Aa sen bunları nereden buldun cadı? Ay arkadaşlar bu ne yapmaya çalışıyor? Yine geldi buraya cadı ya, çok korkuyorum. Ne istiyorsun bizden cadı? Aa yapboz yapıyor cadı ya. Yapboz yapan cadıyı görüyoruz. Aha inanmıyorum. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Sen nereden geldin? Senin adın ne? Senin adın canavar mı? Niye geldin buraya? Ne istiyorsun? Elif Tuba'nın oyuncaklarını almışsın.
Ben ablam kakayım.
Abiyam yapıyorsun. Aa, canavar abiyam yapıyormuş. Aa, araba yapıyormuş canavar. Aa, araba yapan canavar. İlk defa görüyoruz arkadaşlar. Bakalım ne yapacak canavarı izliyoruz. Canavar Elif'in ee, oyuncaklarını, yapbozlarını aldı. Onunla araba yapıyormuş. İnanılmaz bir şey. Diyor. Ne oldu? Acayip acayip de sesler çıkarıyor arkadaşlar. Elif Tuba nereye gitti canavar? Aa, Elif Tuba'yı kreşe yollamış canavar. İnanmıyorum. Yaptın mı abi yapımını?
Ben başka
Evet, evet kızım. Canım Elif Tuba sana kötü mü davrandılar onlar kreşte? Bir daha seni kreşe yollamıyoruz o yüzden.
Evet.
Kreş çok kötü arkadaşlar. Gerçekten çocuklarınızı kreşe götürmeyin.
Bak ne kakki.
Hatta çocuğumuzun böyle bir anısı da var arkadaşlar.
Bak ne kakki. Bak.